Cihan Devleti'ne ismini veren Osman Gazi'nin vefatı kurduğu devlet altı asır yaşamış olan Osman Gazi, Osmanlı Devleti'nin ilk padişahıdır. Saltanat süresi bin iki yüz seksen bir ile bin üç yüz yirmi altı, H altı yüz seksen ile yedi yüz yirmi altı tarihleri arasında olmak üzere kırk beş yıldır. bin iki yüz seksen bir yılında saltanata geçtiğinde Osmanlılar Selçuklu Devleti'ne bağlı bir uç beyliği halindeydiler. bin iki yüz doksan dokuz yılında istiklallerini ilan ederek devlet haline geldiler. İslam dinine ve Osmanlı Devleti'ne çok büyük hizmetleri olan Osman Gazi birçok fetihlerde bulunmuş ve zaferler kazanmıştır. Hastalığı sebebiyle Bursa'nın fethine bizzat katılamamıştır. Fakat vefatından önce fetih haberini almış ve Bursa'ya defnini vasiyet etmiştir. Birçok Osmanlı tarih kaynaklarına göre Osman Gazi çok muzdarip olduğu Nikris, ayak parmaklarında, topuklarda ve eklemlerde meydana gelen ağrılı bir hastalık sebebiyle bin üç yüz yirmi altı senesi Ağustos ayında Söğüt'te vefat etmiştir. Müverrih İdris-i Bitlisi'nin yazdığına göre Orhan Gazi babasının ağırlaştığını öğrenince Turgut Alp, Saltuk Alp, Edebali'nin kardeşi Şeyh Ahi Şemseddin, Edebali'nin yeğeni Ahi Hasan, kendi imamı Yahşi Fakih ve Çandarlı Kara Halil ile birlikte onun başucuna gitmiş ve o sırada Osman Gazioğlu'na şu hitapta bulunmuştur. Ben ölüyorum fakat esef etmiyorum. Zira senin gibi bir halef bırakıyorum. Adil ol, iyi adam ol, merhametli ol. Bütün tebaanı eşit olarak himaye et. Dini İslam'ı yay. Yeryüzünde padişahların vazifesi budur. Cenab-ı Hak indinde ancak bu suretle makbuliyete nail olunur. Osman Gazi hastalığı sebebiyle Bursa'nın fethine bizzat katılamamıştır. Fakat vefatından önce fetih haberini almış ve Bursa'ya defnini vasiyet etmiştir.